Evet. Sorkun Dere Bozkır Tahin Diyarı. Şu anda Çavuşoğlu tahinlerinin Bozkır e, satış yeri, tanıtım yeri. Burada gelenlere tahin köpük, çay ikramları var. Ustam kolay gelsin.
Sağ ol abi, hoş geldiniz.
Bu boşa dönmüyor. Hep tahin dökülüyor değil mi?
Hoş geldin. <laughs> Evet.
Ya bak. Buradan maşallah ne güzel bak tahin dökülüyor.
Sıcak aynen.
Heh.
Taze.
Ee, yolumuzu düşürün. Burada sıcak sıcak tahinle köpük helva firmamızın ikramıdır.
İkram. İkramdır aynen.
Ayrıyeten içeride yöresel ürünleri de var.
Evet.
Şöyle bir gezdirelim. Bu da beyaz tahin. Beyaz tahin, kepekli, kepeksiz tahin. Üç çeşit. Bu yirmilik tenekelere daha koymuyorsunuz değil mi?
Abi onu çok ne?
Ya ben meyreliyim.
Öyle mi?
Bizim köye geldim böyle büyük yirmilik tenekelerde gelirdi.
Eskiden he. <laughs>
Bakliyat. Helvanın çeşidi var. Köpük helva, diğer helvalar. Haşhaş ezmesi.
Pantolon yağı, çörek otu.
Kantoran yağı diyor bak.
Pantolon yağı, çörek otu, susam yağı, nar eşkiler.
Evet. Çörek otu. Bunları hepsi yerel.
Aynen bizim yerli kendi.
Katkısız, nar ekşisi ve sizin kendi markanız.
Katkısız doğal. Yeni marka.
Çavuşoğlu. Reçel çeşitleri, sirke çeşitleri. Bunlar hep Çavuşoğlu'nun kendi markası. Doğal yapım üzüm pekmezi. Ayrıyeten süzme bal, kepe, petek bal.
Burada ne demiş? Ee, Bozkırlı Çavuşoğlu tahinli lokum. Aa, bak tahin, lokumun bile tahinlisi var.
Aynen yok.
Hediyeli küçük paketlerde yapmışlar, ne güzel. Bu hakikaten bu güzel bak.
Aynen çok
Adam bundan e, alır misal eşine dostuna verecektir.
Aynen hediye olarak.
Hediye olarak tüketimi de kolay.
Aynen.
E, ekonomi olarak da ucuz.
Ekonomik olarak aynen.
Yani gerçekten. Evet. Emmoğlu sen ne diyeceksin?
Ne diyelim abi?
Tahancıların en son kuşağı değil mi?
Aynen.
Hah. Demek ki bu tahincilik burada bitmeyecek.
Bu tayincilik gider yani. Ölüme kadar gider.
Ya sizin gibi gençler olduktan sonra bitmiş. Çünkü gelecek var. Peki biz Çavuşoğlu tahine hayırlı işler, bereketli kazançlar, bereketli müşteriler diliyoruz.
Her zaman bekleriz.
Meyre Haber T V olarak görmeyenlerle paylaşıyoruz.
Nasıl?